Merhaba, bir yayınımıza daha hoş geldiniz. Tarihin sayfalarını karıştırmaya ve ondan dersler, ibretler çıkarmaya devam ediyoruz. Bu yayınımızda size biraz Talat Paşa'dan, biraz onun bakış açısıyla Ermenilerden ve Adana olaylarından bahsedeceğiz. Buyurun. Öncelikle Talat Paşa'yı biraz tanıyalım. İttihat ve Terakki'nin üç önderinden olan Talat Paşa, bin sekiz yüz yetmiş dört yılında, şimdilerde Bulgaristan sınırları içinde kalan Kırcaali'de dünyaya gelmiştir. Edirne Askeri Lisesi mezunu olan Talat Paşa, Selanik Postanesi'nde görev almış, erken yaşlarda Jön Türk Hareketi ile tanışarak, o dönemin her ateşli ve özgürlük sevdalısı genci gibi vatanı kurtarma sevdasına düşmüştür. Bu sevdanın sonucu olarak, önceleri Osmanlı Hürriyet Cemiyeti kurucularından olan Talat Paşa, sonraki dönemlerde Cemiyeti İttihat ve Terakki ile birleştiren ekip içinde yer almış ve örgütün teşkilatlanmadan sorumlu üyesi olarak çalışmalar yapmıştır. Özellikle memleketteki azınlıkların durumları ve Türkiye karşı olan davranışlarını dikkatle incelemiş, bunun sonucu olarak yine özellikle azınlık yerleşimlerinin düzenlenmesi konularında adımlar atmıştır. Bu adımların en bilinen ve ünlü sonuçlarından birisi de bazı kansızların Ermeni soykırımı olarak belirttikleri Ermeni Tehciri kararıdır. Bu yayında da zaten bununla ilgili bazı konuları dile getireceğiz. Talat Paşa, İttihat ve Terakki'nin kendini kapatması kararı sonrasında Berlin'e geçmiş ve burada bir Ermeni tarafından adını burada anmayı gereksiz görüyoruz. on beş Mart bin dokuz yüz yirmi bir günü katledilmiştir. Şu anda naaşı İstanbul'daki Abide'deki Hürriyet Tepesi'ndeki şehitlikte bulunmaktadır. Peki Talat Paşa'nın Ermenilerle ilgili görüşü, bakışı neydi? Şimdi bir de ona bakalım. Talat Paşa, kendi anılarında Osmanlı'nın yıkılış sürecinde, diğer tüm azınlıklar gibi Ermeni azınlığında kendilerine bir pay yani bir devlet çıkarmak için çalıştıklarını beyan etmektedir. Bunu yaparken de elbette Avrupalı ülkelerden destek alıyorlardı. Fakat bunu yaparken öyle ikiyüzlü davranıyorlardı ki, ülke içinde Jön Türk hareketine yakın görünüyor, ancak iş Avrupa'ya gelince, oradaki ortaklarına Jön Türkleri ve dönemin hükümetini, siyasi adımlarını kötülüyorlardı. Aslında kendilerinin yaptıkları katliamları, cinayetlerini, tecavüzleri sanki Türkler onlara yahut diğer azınlıklara yapmış gibi göstermeye çalışıyor ve hatta gösteriyor ve bu tür haber ve bilgileri Osmanlı'yı yok etmek için kullanmakta zerre tereddüt göstermeyen Avrupa'dan medet, menfaat ve destek umuyorlardı. İşin acı tarafı istedikleri tüm bu desteği de çok kolay ve zahmetsiz bir şekilde buluyorlardı. Yine Talat Paşa, bakan olmasının Adana olayları sonrasında gerçekleştiğini beyan eder. Bu olaylar sonrasında yükselmiş olan tansiyonu düşürmeyi ve Ermeni ile Türk arasındaki soğuklukları gidermeyi hedeflediğini anlatır.
Tabii bunu yaparken de Adana olayları hakkındaki araştırma dosyalarını da dikkatli bir şekilde incelediğini ve olayların bir Ermeni kışkırtması olduğunun açık olduğunu anlatır ve hatta bunun böyle olduğunun araştırma komisyonu içindeki bir Ermeni tarafından da onaylandığını, itiraf edildiğini anlatır. Peki nedir Adana olayı? Ne olmuştur da böyle bir mesele haline gelmiştir? Adana olayları, otuz bir Mart'ın gerici ayaklanma günlerinde meydana gelmiş bir olaydır. Anayasanın özgürlükçü bir ruha sahip olması, Osmanlı içinde yer alan her türlü azınlığın kendilerine bir devlet kurması düşüncesine sahip olmasını da beraberinde getirmiştir. Aslında bu düşüncenin temeli Fransız İhtilali'nde aranmalıdır. Bu düşünce içerisindeki topluluklardan biri de hiç şüphesiz Ermeniler olmuşlardır. Gerek bölgede Ermeni patrikleri gerekse Taşnaksutyun Partisi'nin bir Ermeni devleti kurma hayali, bölgede yaşayan Ermenilerin Türklere karşı düşmanca tavırlar geliştirmelerine neden olmuştur. Bu tavırlar karşısında, bölgede yaşayan Türkler içerisinde de Ermenilere karşı koruma içgüdüsüyle hareket edenler elbette olmuştur. Bölgedeki İngiliz ve Fransız hakimiyetlerinin de azınlıkları korur durumda olması, halk arasında hoş görülmemiş, binlerce yıldır birlikte yaşadıkları komşularının kendilerini düşman olarak görmelerine gönülleri razı gelmemiştir. Tabi olayların çıkmasında bölgedeki Osmanlı yöneticilerinin zayıf ve işbilmez olmalarını da dikkate almak gerekir. Olaylar, on dört Nisan'ı on beş Nisan'a bağlayan gece, bir Ermeninin karısını kaçırmaya çalıştıkları iddiasıyla iki Türk'ü silahla vurmasıyla başlamıştır. Bunu duyan ve zaten böyle bir kıvılcım bekleyen gerek Türk gerekse Ermeni bozguncular, karşı taraftan kimi görüyor buluyorlarsa onlara ateş etmeye, evlerini yakmaya, yok etmeye çalışmaya başlıyor ve bu durum çok kısa bir sürede kentin tamamına yayılıyordu. Bölgede yetkili olan İngiliz subaylar ise olayları yatıştırmak için ufak askeri birliklerle kentte tur atıyor ve her iki tarafa da itidal çağrıları yapmakla yetinmişlerdi. on beş, on altı ve on yedi Nisan'da büyük karışıklıklara sahne olan Adana'da en ufak bir silah sesi duyulması, hemen orada Türklerin ve Ermenilerin karşı karşıya gelmesine neden oluyor, cesetler yerlerde kalıyor, kanlar oluk oluk akıyordu. Olayların bir türlü sona erdirilmemesi, komşu kentlerde de tansiyonu yükselmiş ve Antep ve hatta Halep'te dahi olayların çıkmasına neden olmuştur. Yaklaşık on gün süren kargaşa ve cinnet ortamı, yirmi beş Nisan gibi sakinleşmeye başlamıştır. Sonuçta, elbette kesin rakamlar ortada olmamakla beraber, resmi raporlarda beş bin dört yüz civarı ölüden bahsedilmekte, fakat bu rakamın çok daha yüksek olduğu ve yirmi binlere yaklaştığı tahmin edilmektedir.
Hatta olaylarla ilgili olarak Cemal Paşa, ki onun verdiği rakamların daha gerçekçi olduğuna varsaymak daha makul olacaktır, bu rakamları on yedi bin Ermeni ve bin sekiz yüz elli Müslüman ölümü olarak vermektedir. Olaylarla ilgili sonradan yapılan incelemelerde de yüz dört Müslüman ve seksen dokuz gayrimüslim tutuklanmış ve bu sayede bölgede daha sakin bir ortamın oluşturulmasına çalışılmıştır. Şimdi tekrar gelelim Talat Paşa'nın görüş ve izlenimlerine. İşte böyle acı bir olay sonrasında bile Talat Paşa, olayların sorumluları ile ilgili olarak en yüksek cezanın verilmesi için elinden geleni yapmış ve bunu yaparken de Ermeni ya da Türk ayrımında kesinlikle bulunmamıştır. Peki Talat Paşa Ermeni meselesini nasıl görmekteydi? Ona göre Ermenilerin amacı, bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Harbi'nden beri bir Ermeni devleti kurmaktı. Bu amaç ve hedef doğrultusunda, gerek Ruslardan gerekse Avrupa devletlerinden sürekli olarak destek talep ediyorlar, Osmanlı'yı baskı altına almalarını istiyorlardı. Ayrı bir devlet kurmak istediklerini de İttihat ve Terakki'ye açık açık söylemişler ancak bu taleplerini kabul ettirememişlerdi. Talat Paşa, bir İttihat ve Terakki yöneticisi olarak bu talepleri birebir görmüş, raporlarını okumuş ve Ermenilerin nasıl akla, hayale sığmaz bir cüretle toprak ve hatta devlet talep ettiklerine tanık olmuştur. Bu nedenle Ermenilerin ileride bir baş ağrısı oluşturacaklarını ilk sezen ve hatta bilenlerdendir. Yıl artık bin dokuz yüz on dörte gelmiş ve Birinci Dünya Savaşı'nın zilleri çalmaya başlamıştır. Bu süreçte Ermeniler de boş durmamış ve Avrupa'dan daha fazla destek alarak, yıkılmaya yüz tutmuş Osmanlı içerisinde kendi devletlerini kurma hayallerini geliştirmiş, büyütmüşlerdir. Bunu gösteren delillerden biri Birinci Dünya Savaşı'nın kıvılcımı olan Saraybosna suikastı sonrasında Ermeni Hınçak Komitesi, Harbin şafağı dolsun ve ışığı ile hak, adalet, hürriyet ve uhuvveti aydınlatsın. O halde, arkadaşlar, ileri ve iş başına. Kendi ölümümüzle Ermenistan'ı tehdit eden ölümü boğalım ki, o ebediyen yaşasın, diye biten bir bildiri yayınlamış ve tüm Ermenileri büyük bir isyana çağırmışlardır. Bu bildiri, tüm Osmanlı'da hemen etkisini göstermiş ve memleketin her yerinde büyüklü küçüklü isyanlar, yağmalar, cinayetler başlamıştır. Elbette bu durumu gören Talat Paşa, eli kolu bağlı bir şekilde duramazdı ve durmadı da. İşte geldik Ermeni tehciri kararına. Bahsedilen bildiri ve sonrasındaki olayların, eğer bastırılmazsa, çok farklı yerlere gideceğini gören İttihat ve derhal bir yasa taslağı hazırlatır. Yasa, İttihat ve Terakki'nin olayları güç ve şiddetle bastırmaya meyilli karakterini birebir ortaya koyan bir yasadır.
Her ne kadar Ermenilerin yaptıklarından hoşnut olmasa da Talat Paşa, yasanın bu kadar şiddet içermesine karşıdır ve uygulanmasını geciktirmek için de elinden geleni yapar. Ancak karşısında yer alan gözü dönmüş topluluk, yani Ermeniler, Rusların da desteğiyle önce Van'ı ardından da diğer doğu illerini işgal etmeye, oralarda yaşayan Türk'ü yok etmeye başlarlar. Yok edemedikleri de evlerini, barklarını terk edip, daha güvenli yerlere kaçmaya başlamışlardır. Bu olaylar olurken, merkezde de bir tartışma ortamı vardır. Talat Paşa ve ona destek verenler tehcirin daha mutedil olmasını savunurken, karşı taraf daha kesin ve hızlı bir çözümden yanadır. Talat Paşa, olayların da etkisiyle bir süre sonra görüşlerini değiştirir ve yasaya ilişkin çekincelerinden vazgeçer. Sonrasında ise bir kısım Ermeni göç ettirilmiş, bir kısmı ise Ruslara maşa olarak ölüp gitmişlerdir. Fakat olan bitenden İttihat ve Terakki'yi sorumlu tutan Ermeni komitacıları, planlarından vazgeçmemiş ve buldukları ilk fırsatta Talat Paşa'yı öldürmüşlerdir. Tarih, kendisine yardım edilmezse tekerrür etmez. Ermenilerin Anadolu üzerindeki emel ve hedefleri hala geçerlidir. Yalnız o emel ve hedeflere asla ulaşılamayacaktır. Zira onlarda ne kadar Taşnak, Hınçak varsa burada da o kadar Cemal, Talat, Enver ve Mustafa Kemal vardır. Bir yayınımızın daha sonuna geldik. Sonraki yayınımı da buluşabilmek dileğiyle. Hoşça kalın.